iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında pek oyun bitiremedim. Aslında mütevazı bir sayı. Yani aslında <laughs> bunların da üçte biri mobil oyun ve bu mobil oyunlarda tahmin edeceğiniz gibi bayağı kısa sürüyorlar. Ya bunun işte belli sebepleri falan var. Şehir dışında olduğum süreçte falan pek oyun bitiremedim. Daha çok kısa kısa oyunlar bitirdim. Bu listede de bunları bitirme tarihime göre kısa kısa konuşacağım. Videoya geçmeden önce de kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kanalda katıl tuşu da aktif. Siz de hem ayrıcalıklardan faydalanabilir hem de kanala destek olabilirsiniz. Tamamdır o zaman haydi videoya başlayalım. Elec Head çok kısa bir oyundu ve çok da üzerinde uğraşılmış gibi de durmuyordu. Bir Game Jam projesi gibi duruyor. Belki öyle de olabilir. Yani bir özünde Metroidvania oyun ama map'i çok küçük. İşte mekanikler kısıtlı. Pek mekanik yok. Çok ortalama bir oyun. Unravel ki de oyunlar arasında yani yeri ayrı benim için. Bu görsellik nedir ya? Harika ya. Hani belki videoda o kadar iyi gözükmeyebilir. Oynarken bir ayrı hissettiriyor. İşte böyle kelimeler yetmiyor. Çok farklı ve güzel. Pedestrian. Ya bu oyunda kim düşündüyse her gün etrafta gördüğümüz o yaya geçidi tabelasındaki, o bilmem okul geçidi tabelasındaki adam gelmiş burada bize oynanılabilir karakter olarak sunuluyor ve bunu bir puzzle oyununda yapmışlar. Çok güzel <laughs> yani konsept acayip iyi. Bu puzzle oyununda işte kapıları eşleştiriyorsunuz genel olarak. Şehrin böyle farklı farklı kısımları oluyor. Oralarda tabelalar arasında item götür getir işlerini yapıyorsunuz. Final kısmı da oynanış olarak şaşırtıyor yani biraz daha farklı. Yani kendini bu kısa oynanış süresine rağmen bazı yerlerde tekrar etmesi dışında çok kendine münhasır bir oyun. Celeste demek isterdim ama Celeste'i bitireli bayağı oluyor. Celeste'in dokuzuncu chapter'ı olan Farewell var burada. D L C aslında bu bir. Ama çok kaliteli ve uzunluk olarak da dört beş saati bulduğu için kendisini buraya almak istedim. Yani bir kere mekanik olarak oyunu biraz daha değiştiriyor. Yani yeni bir şey eklemiyor evet özünde. Ama size oyun içerisinde yapabileceğiniz oyunun sınırlarını zorlayan yeni mekanikler öğretiyor. İşte bunlardan biri Wave Dash ve bu zor bir mekanik. Yani tuşları doğru zamanda doğru şekilde basmanız lazım. Saliselik bir olay. Buna alışma kısmı var bir kere. Onun dışında bölümlerde normal oyuna göre çok daha zor. Yani bir platformer sever olarak acayip kaliteli bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Wunderling bir otomatik koşu oyunu. Evet, buradan bir mobil <laughs> oyun havası geliyor ama mobilde yok kendisi. Siz karakteri yönetmiyorsunuz. Otomatik olarak koşuyor. Siz zıplatıyorsunuz. İleride gelen mekaniklerle duvardan sektiriyorsunuz. Dash attırıyorsunuz falan. Yani böyle baktığınızda pek iç açıcı durmuyor. Ama otomatik koşu oyunları arasında bence çok kaliteli. Hem görsel tarzı olsun, hem müzikleri olsun, hem level çeşitliliği, tema çeşitliliği olsun. Güzel. Ama işte keşke otomatik koşu yerine normal düz bir platform yapsaymış bu ekip bu oyunla, bu konseptle. Böyle olmuş artık, sağlık olsun. Messenger çok güzel bir Metroidvania oyunu. Yani oyunu bitirdiğimde ben bu oyunu neden hiç oynamamışım. iki bin on sekizde mi ne çıktı işte. Neden ben bunu dört yıl sonra <laughs> bitirdim diye sorgulattı. Yani çok güzel bir oyun. Indie oyunlar arasında parlıyor yani kendisi. Yani oyunun ilk üç dört saatine baktığınızda klasik bir platform oyunu. Bir ninja olarak oynuyorsunuz. sekiz bit bir oyun. Yani farklı farklı bölümler var. Finale geldiğinizde de oyun bitecekmiş gibi olurken bir bakıyorsunuz hikayede zamanda ileri gidiyorsunuz ve oyun tamamen değişiyor. on altı bit oluyor, müzikler, sprite'ler, animasyonlar değişiyor, farklı özellikler geliyor falan. Ya o portal geçişi harika ya, yumuşak bir şekilde sizi sekiz bitten on altı bite geçiriyor. Bu portaldan geçtiğinizde sadece görsellik de değişmiyor. Haritalarda gidemediğiniz yerlere bazıları on altı bitte açık oluyor, bazıları sekiz bitte. Yani çok güzel, müzikleri çok güzel, diyalogları çok güzel. Hele tüccarla yaptığınız diyaloglar harika ya. Onun anlattığı hikayeler falan çok iyi. Oyunla bağlantısı yok ama sizi oraya kilitliyor ve onu dinliyorsunuz. Çok güzel. Oyunun eksisi olarak da bazı yerler yani hiç açık değil. Orayı bulmanız cidden çok zor olur. Yani haritayı çok keşfetmeniz lazım. Oraya atlasam ölürüm diyeceğim yerlerden yollar çıkıyordu falan. O biraz gözüme çarptı. Oynarken bir tık <laughs> zevki düşürdü gibi oldu. Sonuç olarak çok kaliteli bir iş var ortada. Bunun bir de D L C'si var, Picnic Panic. Orijinal oyundaki leveller kadar güzel olmasa da yine idare eder bir D L C. Pac-Man and the Ghostly Adventures. Bunu belki bilenler, bir dizisi vardı, çizgi filmi vardı daha doğrusu. Çocuk çizgi filmi. Yani ben izlemiş biri değilim de çizgi filmi bayağı tutmuştu zamanında. Oyunu da var işte. <laughs> Yani klasik bir Pac-Man platformer oyunu. Pac-Man World'ler vardı zamanında. İşte bir de bu var. Bu da Pac-Man World dört olacakken bu olmuş. Çok ortalama bir üç D platformer oyun. Farklı power-up'lar var. Level temaları işte klasik. Binalı kısımlar, çöller, lavlı yerler, buzlu yerler falan. üç D platform açlığınız varsa ve bir oyun bulamadıysanız etrafta kalitelileri bitirdiyseniz buna bakabilirsiniz <laughs> belki. Ama o kadar da iyi bir oyun değil. Ve Holgar kendisi bir Türk oyunu. Yapımcısının yine bu tarz birkaç oyunu daha var. Böyle Metroidvania yapmayı, iki D pixel art platform oyunu yapmayı seviyor kendisi. Bir kişi yapıyor. Ve aralarında da bence en kaliteli oyun bu. Yani size ta N E S zamanından, böyle Amiga zamanından Metroidvania oyunu oynuyormuş gibi hissettiriyor. Ama sonuç olarak hem bu bir Türk oyunu hem de güzel bir Türk oyunu. Metroidvania türüne bir sevdanız varsa bakabileceğiniz bir oyun. Klonoa'nın bu ikili paketini de bu sene içerisinde bitirdim. Klonoa bir ve iki bulunuyor içerisinde. PlayStation bir ve iki oyunları. Yani kült iki D platformlardan birisi kendisi. Ama bu paket oynarken fark ettim ki çok eskimiş bu oyunlar ya. Hani elden de geçirmemişler oynanış olarak. Bazı yerlerde işte ekstra canlar koymuşlar. İşte checkpoint yerlerini daha sık yapmışlar falan. Ama oyunlar çok eskimiş. Yani oyunda tek yaptığınız zıplayıp süzülmek. Hiçbir şekilde oyun baştan sona gelişmiyor ve Leveller olarak da gelişmiyor. Hele Klonoa ikinin sonlarında baştaki levelleri yeniden oynuyorsunuz bildiğiniz. Yani bu seriyi hiç bilmiyorsanız dalaşmanıza gerek yok ya. Jack and Hat bu sene oynadığım en kötü oyunlardan birisi yani net. Normalde oyunları böyle levelleriyle, mekanikleriyle bilmem başka <laughs> elementlerle överim. Burada övecek bir şey yok. Hani görselliği desem bok gibi. <laughs> Levelleri desem bok gibi. Yok abi. Yarım yıldızı bile hak etmiyor. Şu an sol üstte var ama çok kötü ya. Böyle de bir şey yapamazsınız. Long play'lerine bakıyorsun YouTube'da. Lan long play'leri sadece ilk beş leveli çekmiş. Daha oyunda yirmi level daha var. Kimse kale almıyor oyunu. Bana da keyif alan gelmişti de. Çok kötü abi, bulaşmayın. Kirby's Dream Buffet, Kirby'nin otuzuncu yılına özel oyunlar çıkarıldı. İşte Kirby serisinin üç D'ye geçişini sağlayan Kirby and the Forgotten Land çıktı. Bir de işte bu oyun <laughs> çıktı. Bu oyun o kadar iyi değil. Hatta ben hiç beğenmedim. En sevmediğim Kirby oyunlarından biri de oldu kendisi. Oyun baktığınızda tam bir oyun değil zaten, on beş dolara satılıyor. Ama bence bu oyuna fiyat bile istenmemesi lazımdı. Yani bedava bir oyun olsun abi bu. Özüne baktığınızda Fall Guys'a benziyor bu oyun. Bir topsunuz işte, çilekleri topluyorsunuz, büyüyorsunuz, farklı mini game'ler, maplere giriyorsunuz ama maplerin sayısı çok az. altı map falan olması lazımdı. Mini game yerleri zaten birbirinin aynısı, farklı farklı yerler olsa da aynı hissettiriyor. Level design olarak çünkü dümdüz neredeyse ve yani işin içinde de pe-, rekabet hissi pek yok online bir oyun olmasına rağmen. İlk çıktığında hadi tamam da update falan getirirler diye düşünmüştüm. Hiçbir şey getirmediler. Yani oyun öyle kaldı ve başarısız bir Kirby oyunu kendisi. Infernax yine bir Metroidvania oyunu daha. Bu oyun da pek sürmüyor. Kısa bir oyun. Bu oyunda böyle para toplaya toplaya, hatta bir tane farm yöntemiyle oynadım. Yani kendisi dışarıdan baktığınızda normal sekiz bir Metroidvania gibi duruyor <laughs> aslında öyle. Ama çok değişik düşman dizaynlarına, boss dizaynlarına ve bol bol kana sahip, bol bol kanlı efektlere sahip. Eski Castlevania'ları bayağı andırıyor. Onların bir Metroidvania'laştırılmış hali gibi. Haritasıdır, mekanlarıdır falan benim hoşuma gitti. Bunu da böyle ilk bakışta anlayamayacağınız ya da hiçbir türlü anlayamayacağınız geçme yöntemleri var. Yok bilmem işte denizin kenarına gidiyorsunuz. Yıldırım asası gibi bir şey almanız lazımmış. Onu çakınca alttan kale çıkıyormuş, oraya giriyormuşuz. Ya ben bunu nereden bileyim? Bazı yerlerinde internetten baktırttı oyun. Yani ama bir Metroidvania oyun arayışındaysanız bakılabilir. Ultra Kill çok güzel bir F P S oyunu. Yani bu oyunu öveceğim. Bu oyunu burada öveceğim. Bu hız bana ilk başta fazla geldi. Beceremedim. Oyunu en kolayda oynadım. Oyuna bir alıştım. Bitirdim oyunu. Daha sonrasında ikinci chapter'ına geçmeden oyunu en zor aldım. Ve öyle oynamaya başlayınca fark ettim ki oyun çok güzel. İlk başta bana kolaydı. Çok Anlamsız gelmişti. Ama bu zora aldığımda bir tane silahta duramıyorsunuz. Hep silah değiştirmeniz lazım. Her silah kullandırıyor size oyun. Düşmanlara farklı silahlara göre vuruyorsunuz. Farklı mekanikler, yeni gelen şeyler falan çok güzel. Onun dışında Chapter ikide gelen özellikler, çoklu silahlar, grapple hook falan yine çok güzel. Easter egg'leri çok güzel. Ya oyunun temposu akıyor gidiyor zaten. Müzikleri çok iyi. Bir arkada bir küçük de bir lore'u var. Lore'u da çok güzel. Yani F P S oyunlarını tutam seviyorsanız net bakmanız gereken bir oyun. Bayıldım ya tek kelimeyle. Pac-Man World Re-Pac ta PlayStation birdeki Pac-Man World'ün yeniden yapılmış hali. Remastered aslında kendisi, bir remake değil. Çünkü fazladan bir ekleme yok üstünde. Sadece bir grafik güncellemesi var ortada. Biraz da oynanışta üç beş değişiklik var. Yani oynadığınızda yeni bir oyun oynuyormuş gibi de hissetmiyorsunuz zaten. Yani mekanik kısmını o kadar da yapamamışlar. Ama böyle bir Pac-Man'le bir nostaljiniz varsa, hele Pac-Man stage'leri falan var. Onlar da fena değil. Yani bakılabilecek bir üç D platform oyunu. Hatta üç D'den ziyade iki buçuk D. Çok bir üç D'lik yanında yok. Dediş bir, iki ve üç kendileri mobil oyunlar göründüğü üzere. Steam'de falan da vardı. Ben mobilden bitirdim. Çok klasik bir platform oyunu, mobil platform oyunu. Sadece sol sağ ve zıplama var. Yani bir mobil oyundan ne bekleyebilirsiniz daha? Mobil oyuna göre fena değil ama baktığınızda yani çok çok ortalamanın altında oyunlar. Sonic Origins yani adı üstünde orijinalleri kapsayan bir paket. Sonic bir, C D, iki ve üç bulunuyor içerisinde. Yani ben Sonic'lerin oynanışını pek sevmeyen biri olarak bu paketten C D iki ve üçüncü oyunu pek sevemedim. Yani yine oynamış oldum, yine sevemedim. Yani Sonic bir zamanına göre çok güzel ve yenilikçi bir oyun, seviyorum. Sonic üçü sevmiyorum demiştim ama Sonic üç and Knuckles olarak aldığınızda Sonic and Knuckles kısmını seviyorum. Sonic and Knuckles kısmı Sonic üç kısmından çok ayrı bence. Yani ikisini bir oyun olarak kabul etseler de ben ayırmak istiyorum. Çünkü Sonic üç tam Sonic iki yani. Sonic ikinin hatta çok daha büyütülmüş levelleri, çok daha <laughs> sinir edici tuzakları olan hali. Ama Sonic and Knuckles'a geldiğinizde çok özgün level dizaynları, çok daha oturaklı bir oynanış. Yani her şey çok daha iyi ya. Yani hız odaklı değil evet. Ama sonuç olarak elimizde çok daha güzel bir oyun var. E, en sevdiğim Mega Drive oyunlarından da biri oldu bu pakette oynadıktan sonra. Şöyle genel olarak pakete yeniden döndüğümüzde eklenen içerikler güzel ama bence pek yeterli değil. Onun dışında fiyatı <laughs> bayağı pahalı. Yani bir Sonic sevdalısıysanız zaten almışsınızdır şimdiye kadar. Heartstar güzel bir puzzle platform oyunu aslında mobil için tabii ki de. Yine çok basit, sağ sol zıplama var ama Flash oyununa benziyor aslında. Zamanında internetten oynadığımız Flash oyunlara benziyor. Yani ekranda da gördüğünüz gibi bayağı basit bir oyun.
Duke Dashington Remastered. Karakter <laughs> gördüğünüz gibi Wario'ya bayağı benziyor. Zaten amacı da öyle bildiğiniz. Wario Land dörtteki cutscene var başta. Hazineyi almaya giriyor. Daha sonrasında yıkıp kaçıyor falan, işte tam öyle. Ama baktığınızda on saniyelik leveller var. Siz sadece havada işte omuz atıyorsunuz. Aşağı yukarı sağ sol, o kadar. Çok basit bir oynanışa sahip bir mobil oyun. Tightrope, Tightrope Theater. Bu nasıl okunuyor lan?
Tightrope Theater.
Yani bu üç oyun da zaten aynı firmadan çıkmış. Yani yine çok basit düzeyde bir platform oyunu ama mekanikler biraz daha tilt edici ve o kadar rahat değil. Super Dangerous Dungeons yine aynı firmanın oyunu ve mobil platform oyunları açısından kaliteli bir oyun aslında. Ama yine <laughs> sonuç olarak baktığınızda çok basit düzeyde sadece zıplamadan ibaret bir platform oyunu. Spike City yine çok basit düzeyde bir mobil oyunu. Parmağınızı ekranda kaydırarak bir tane bıçak gibi bir şeyi kontrol ediyorsunuz. O kadar. üç beşte boss var. Hopswap, yani ekranda gördüğünüz gibi sağa doğru otomatik doğru koşan bir karakteri siz yönetiyorsunuz. Levellerin bir yukarısı bir aşağısı var. kırk kısım olması lazımdı. Çok da uzun sürmüyor zaten. Catbird görsellik olarak bayağı güzel bir oyun ama yine sadece zıplamadan ibaret. Candies and Curses mobil oyunlar arasında bu beni şaşırttı. Yani oyun aslında bir roguelike oyun. Yani öldüğünüzde en baştan oynuyorsunuz ama sizin o esnaya kadar kastığınız ne varsa itemlardır, paradır, carttır size geliyor ve siz de böyle yavaş yavaş gelişip en sonunda finale kadar ulaşıyorsunuz. Yani bu oyunda her mobil oyunda olduğu gibi reklam izleme var. Reklam izleyerek öldüğünüzde devam edebiliyorsunuz. Ve bu <laughs> özellik olmasa oyunu bitirmek çok daha uzun sürerdi açıkçası. Tiny Dangerous Dungeons o süper halinin bir de bunun küçük bir Metroidvania hali gibi Game Boy grafikli. Çok kısa küçük bir Metroidvania bile denmeyecek haritası olan platform oyunu. Aha geldik bu sene oynadığım en iyi oyuna. Ori and the Will of the Wisps. Bunu da geç oynadığım için kendime kızıyorum. Çok kaliteli bir oyunmuş. Yani ben birinci oyunu oynadıktan sonra pek umutlu değildim bu oyundan. Çünkü birinci oyunu sevmedim. İyi değildi abi. Save sistemi iyi değildi. Dövüş sistemi çok kötüydü zaten. Yani akmıyordu oyun. Oyunda bir sıkıntı vardı. Sevmedim ben birinci oyunu ve bitiremedim de. Ama bu ikinci oyun harika olmuş. Grafik olarak üstüne katmış. Müzik olarak üstüne katmış. Oynanış olarak fersah fersah katmış. Dövüş sistemi çok iyi. Hikaye çok daha iyi. Her şey çok daha iyi. Ve ortaya benim şu ana kadar oynadığım en iyi iki D oyun çıkmış. Evet, yani bunu söyleyebilirim. Çok üst düzey bir iş. Çok üst düzey. İşte silahların çeşitliliği, sizin kullanabileceğiniz özelliklerin çeşitliliği, taktığınız bazı parçaların, charmların çeşitliliği, düşman çeşitliliği, harita çeşitliliği, her şey çok güzel. Bossları çok güzel oyun. Normalde iki D oyunlarda bosslar pek iyi olmaz. Yani sadece sağ soldan ibaret nasıl olsa. Ama bu oyunda bosslar acayip epik geçiyor ve çok iyi. Vuruş hissi de çok iyi ya oyunun. Abi net oynanması lazım. İndirimde de acayip ucuz bir fiyata düşüyor, on beş lira gibi.
Şaka gibi ya. Net bir şekilde oynayın. Lunistars güzel bir üç D platformer oyunu. Yeni bir oyun kendisi. Yani oyunun en büyük eksisi grafikleri diyebilirim. Yani grafikleri bence böyle olmasa da <laughs> olurmuş. Niye böyle bir tarz tercih etmişler bilmiyorum. Ama mekanikler falan güzel. Oyun ilk yarısında daha yavaş bir tempoda ilerlerken ikinci yarısında Sonic'lere benzemeye başlıyor işte. Ama Sonic'lerden çok daha iyi bence. Yani rayların üstünde gidiyorsunuz. Daha hızlı platformlarda gidiyorsunuz. Her bölümde toplanılabilecek ekstra şeyler de var. Yani bir üç D platform oyunu arayışındaysanız. Çünkü üç D platform oyunları piyasada neredeyse hiç yok. Bu oyuna bakabilirsiniz. Bayağı da uygun bir fiyatı var. Toree üç D ve Toree iki. İkisi de çok güzel oyunlar. İndirimde bir liraya iniyorlar abi. bir liralık eğlence ya kendileri. Çok kısa oyunlar. İkisi de birer saat bile sürmüyor ya. Bayağı kısa. Ama bu karakteri kontrol etmesi çok eğlenceli. Civciv abi çok tatlı ve güzel yani. Leveller falan aslında o kadar üst düzey olmasa da eğleniyorsunuz abi oynarken. Asıl amaç da bu değil mi zaten? Total Party Kill yine bir mobil oyun ve puzzle oyunu kendisi. Normalde hani takım olursunuz oyunlarda, takım birbirini destekleyerek gider. Ama bu oyunda takım birbirini öldürerek ilerlemesi lazım. Her birinin belli özellikleri var. Mobil oyun arayışındaysanız bakabilirsiniz. Sonic Frontiers evet iki bin yirmi ikinin en tartışmalı oyunlarından birisi. Bu oyunda bir potansiyel harcaması var. Ya oyun eksik çıkmış abi. Yine yapmış bunu Sonic Team. Oyun eksik. Hiçbir oyunu tam tamamlayamıyor bu Sonic Team. Her türlü eline yüzüne bulaştırıyor. Açık dünyada daha iyisini yapabilirlermiş. Yine yapamamışlar. Ortada açık dünyada sağa sola koştuğunuz, iki <laughs> saniyelik görevlere girdiğiniz, böyle saçma salak gibi ikinci saatinde sıkan bir dövüş sistemi olan bir oyun, yine özünde spam <laughs> yapıyorsunuz dövüş sisteminde. Yani biraz daha çeşitlendirmişler, hakkını yemeyeyim de. Yok abi yani böyle <laughs> olmaz. İnsanlar bu oyunu altmış dolara alacağına neleri neleri altmış dolara, hatta neler neleri otuz dolara alır. Yani Sonic Team kendini toparlaman lazım. Sega git başkasına ver abi. Baksana Sonic Team senelerdir yapamıyor oyun. Yani bu oyundan büyük bir hayal kırıklığıyla ayrıldım. Better Call Saul harika bir... Lan bu burada ne yarıyor? Sana bir ilk başta Katana Zero'ya benzettim hem görselliği açısından hem oynanış temposu açısından ama aslında hiç <laughs> benzemiyormuş. Yani bir kancanız var ve bir yerlerden sallanıyorsunuz, platformlardan atlıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Bir platform oyunu. Saldırı mekaniği olarak neredeyse hiçbir şey yok. Yani sadece kancanızı kullanıyorsunuz. Hem platform açısından hem dövüş açısından kancanız var sadece. Düşmanlara kanca attığınızda tek yiyorlar genel olarak. Yani o dövüş kısmı pek iyi değil şu anlık. Şu anlık diyorum çünkü oyunda erken erişimde yeni yeni bir sürü şeyler eklemeye devam ediyorlar. Yani ama oyunun temposu ve hızı çok güzel. Ama oyunda da bazı yerlerde bir dengesizlik var. Onları falan da çözerlerse Oyun tam halinde çok daha iyi ve güzel bir platform oyunu olur. Far Lone Sails çok kısa süren bir yolculuk hikayesi. Yaklaşık iki saat sürüyor. Sizle beraber bu araç gidiyor. Artık gemiye de benziyor. Büyük bir araba gibi de garip yani. Baktığınızda oyun bir döngüden ibaret. Bu geminin bir yakıtı bitiyor. Yakıt dolduruyorsunuz. Buharı doluyor. Buharı boşaltıyorsunuz. Gemi diyorum da neyse işte bu araç bazen duruyor. Önündeki puzzle'ı çözüyorsunuz. Devam ettiriyorsunuz. Bir döngüden ibaret olmasına rağmen uzunluğuyla tam tadında bırakıyor ve size güzel bir his yaşatıyor ya. Superhot çok güzel bir F P S oyunuymuş kendisi. Ben oyunuymuş diyorum çünkü zamanında oynadım ben bunu iki sene önce falan, hatta iki buçuk sene oluyor ve sevmedim deyip bırakmıştım. Yani ben bunu sevmedim demiştim. Ama yeniden bir şans verince çok güzel olduğunu anladım. Bu bullet hell olayını, yavaşlatarak ilerleme olayını çok <laughs> güzel yapmışlar yani. Bunun da uzunluğu çok ideal bu arada. İlerledikçe farklı silahlar da geliyor elinize ve bir hikayesi var. Hikayesi olacağını hiç tahmin etmemiştim. Yani adam gibi hikayesi olacağını hiç tahmin etmemiştim. Ama burada bir hikaye yapmışlar ve bu hikayeyi siz doğrudan etki ediyorsunuz. Oyunda bu oynanışın yanında sizin leveli bitirdiğinizde o yavaş yavaş oynadığınız sekansı hızlandırarak gösteriyor. Orayı izlemesi çok keyifli. Ve oyunla ilgili <laughs> büyük bir eksi söyleyeyim. Oyunda durdurma tuşu yok abi. E S C'ye bastığınızda oyun duruyor, tamam. Ama geri bastığınızda geri basamıyorsunuz. Return dediğinizde levelin en başına atıyor size. İlk başlarda sıkıntı yaşamıyorsunuz bununla ilgili. Leveller kısa nasıl olsa ama final leveli uzun. Yani tam checkpoint alıyor aralarda ama bir level olarak uzun. Yanlışlıkla sonunda bir E S C'ye bastım. Geri de dönünce en başa atınca bir tilt oldum. Level de zor bir level. Abi böyle bir şey yok yani. Oyundan beş <laughs> puan kırdırır. Böyle bir şey yok. Öyle bir tilt etme yok ya. Ama orayı görmezden geliyorum. Sonuç olarak çok inovatif bir F P S oyunu. Superliminal çok orijinal bir puzzle oyunu. Oyunda siz bir rüya testinde mahsur kalıyorsunuz ve perspektifle ilgili tüm algılarınız yerle bir oluyor. Dibinden baktığınız nesneler küçülüyor, uzaktan baktığında o nesneler büyüyor ve bunun üzerine bir puzzle oyunu yapmışlar. Her bölümde ayrı bir konseptten ilerliyor oyun. Birinde işte siz kendinizi büyütüp küçültüyorsunuz. Diğerinde normal perspektifle blokları büyütüp küçültüp zıplıyorsunuz. Bir başkasında duvarlara belli açılarda bakarak oradaki nesneleri birleştiriyorsunuz falan. Çok orijinal bir puzzle oyunu. Cluster Truck. Yani başlangıçta çok kolay dedim, böyle farklı farklı mekanikler geldi. Yine kolaydı ama son dünyada kanser etti ya. Zaten Steam'de de bitirme başarım yüzde on yedi falan. Yani oyun alanların çoğu da bitirememiş. Ama şöyle baktığınızda kafa dağıtmalık bir F P S parkur oyunu. Turbo Overkill çok kaliteli bir F P S oyunu. Çok hızlı <laughs> bir tempoya sahip kendisi. Farklı farklı silahlar, farklı farklı özellikler, silahların levelleri var. Sizin cyborg olduğunuz için üzerinize takabildiğiniz çipler var. O çiplerin farklı özellikleri var. İşte yeni gelen silahlar var falan. Çok güzel bir oyun. Bosslar açısından aynı şeyi söyleyemem. Bossları bayağı tilt edici. Hele küçük, yani sizin boyunuzda, insan boyunda olan bosslar vuramıyorsunuz abi. Çok hızlılar ve kaçıyorlar her türlü. Ve bazı denge sorunları var oyunda. Bazı düşmanlar çok güçlü, bazen siz çok güçlüsünüz. Ve kullandığınız bir uzay aracı var, motor var. Motoru kullanması hiç rahat değil. Ama bu bir erken erişim oyunu ve üzerine koyarak gidiyor. İki episod var şu anda. Üçüncü episod da gelecek. Ben birinci episodu ikiden daha çok sevdim. iki de ortalarından sonra yine güzelleşti. Yani sonuç olarak çok hızlı, çok çeşitli ve çok güzel grafiklere sahip bir F P S oyunu. Ve hem bu videonun hem de oyunların sonu olan otuz dokuz oyun arasında en son bitirdiğim oyun It Takes Two'dan da küçük bir bahsedeyim. Kanalda <laughs> bitirdik bu oyunu. Kanalda da şu an aktif bir şekilde serisi sürüyor. Bakabilirsiniz oradan. Kanalda Musa ile beraber bitirdik ve oyun çok güzel. Oyunda bazı küçük sıkıntılar var. İşte dövüş odaklı bölümlerde yani mekaniği pek oturtturamamışlar. Ve bazı yerlerde biri diğerinden daha ağır basabiliyor. Daha eğlenceli bir mekanik diğerine gitmiş olabiliyor. Ama çok güzel bir iki kişilik deneyim sunduğu kesin. Böyle beraber oyun oynamayı sevdiğiniz biriyle alın bu oyunu ya da yanınıza alın gerçek hayatta. Beraber oynayın. Çok güzel bir oyun. Evet, videonun sonuna geldik. otuz dokuz tane oyunu size kendi yorumumu katarak anlattım. Siz de iki bin yirmi ikide bitirdiğiniz, eski de olabilir, yeni de olabilir, en sevdiğiniz oyunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Buradaki bazı oyunlar iki bin yirmi üçün başına ait. Biraz çakallık yaptım. Tamamdır, o zaman videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalda katıl tuşu da aktif. Siz de kanala katılarak ayrıcalıklardan faydalanıp kanala destek olabilirsiniz. Hadi o zaman görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.